Evet, merhabalar arkadaşlar. Bir aydır YouTube'a ara vermiştik. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeri geldi dolandırılma videosu, yeri geldi para kazanma videosu paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda nasıl okunursa KCEX veya KCEX borsası halk arasında istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Yeni kayıt olanlara 130 dolar promosyon söylentisi vardı. Onu test ettim dün. Tekrar siteyi aşağıdan açalım. Şöyle gelelim yeni kullanıcı ödülüne. Hiç kaydınız yoksa normal borsalarda uğraşanlar için bu videoyu çekiyorum. Reklam değildir. Hiçbir işbirliği falan yok. Hiç kaydınız yoksa yeni kayıt açanlara, normal borsalara kayıt açtığınızda zaten kimlikle doğrulama yaptığımız için her türlü resmiyetten kaynaklı doğrulamamızı yapıyoruz. Normal e-postamızı falan girip onay kodunu yaptıktan sonra şuradan 50, 20 daha 70, 80 oluyor. Ayrıyetten bir de X hesabını, yani Twitter sayfalarını büyütmek için şurada da bir 50 dolarlık bir paylaşım yapmışlar. Hepsini talep ettikten sonra ben de 12 saat sonra yaptım. Normal şartlarda 24 saat yazıyor. 130 dolar vadeli işlem bonusu olarak veriyor. Şimdi bu 130 dolar sana veriyor ama bunu çekilebilir bir ücret değil. Sen geleceksin piyasaya göre, sana havadan verilen bir para olduğu için o anki piyasaya göre değerlendirirsen, atıyorum 130 dolarını yarısını kullandın, yarısını da takviye olarak ekledin benim gibi alt tarafta marjine. Marjin işlemleri normal şartlarda kendi paranıza tavsiye etmiyoruz. Direkt kumarhane. Çünkü akşam mesela gene bir Suriye tarafında bir saldırı muhabbeti olmuş. Anında tak bir kere %5, %10 düşüşler oluyor. Ne kadar para koyarsınız koyun her türlü yerler bu piyasada adamı. Buradaki önemli olan site kendisine üye bulmak için, kalıcı üyeler bulmak için 130 dolar kullanıcı bonusu dağıtıyor. Güzel bir para. Şimdi bu parayla şansa doğru bir işlem yakaladığınızda 130'unuzu 200-250 yaptığınızda ana parayı çekersiniz, 100 dolar sizin olur, devam edersiniz. Kullanım bölümünde şurada ince detaylar var. Sadece onları bir hızlıca söyleyelim, videoyu uzatmayalım. Şu anki yapılan bonusla işlem açtığınızda isterseniz işlem 5-10 dolar bile çekseniz kalan bonusu siliyor. Yani bu 130 doları 7 gün içinde güzel işlemler yaptınız 7 gün içinde her türlü siliyor. Yani 7 gün içinde bu parayı değerlendirdiniz. 130 doların üstü kaç olursa olsun onu her türlü alabiliyorsunuz. Yani şansı güzel bir işlem tutturmuşsundur. 1-2 bin dolar olmuştur. İstediğin gibi kaldıraçlı açabilirsin. Sonuçta free para. Hani çok da şey değil yani. Kendinizi kasmalık bir durum yok. Ben tekrardan vadeliye geleyim. Hani 130 dolar hiç hesabı olmayan arkadaşlar KCEX borsasını açıp deneyebilir. Borsanın ne kadar güvenilir olup olmadığını internetten araştırabilirsiniz. Hani uzun vadeli kullanım yerine ben sadece bonusu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü takipçi sayısı falan bu TR serverinindir ama gene de botsuz olduğu için yani 33 bana çok düşük geldi. Yani yoldan geçen artık 1 milyon takipçisi olduğu için bu borsaya çok düşük bir rakam geldi.
O yüzden 130 dolarınızı almanız için aşağıya bir tane bir referans linki bırakacağım. Kayıt olduktan sonra 10-12 saat sonra hemen hesabınıza tanımlanıyor. Çok uğraşmak isteyen adamlar şey de yapabilir. Kendiniz kayıt olduktan sonra evde yaşayan birileri varsa o onu ekler, o onu ekler. Oradan 10 dolar, 20 dolar güzel bir bakiyeler olur. Marjin bakiyenizi 200-300 dolar yaparsınız. Onunla da havadan gelen parayla rahat rahat işlem açıp parayı büyütmeyi deneyebilirsiniz. Ama unutmayın, sadece 7 gün hakkınız var. Bu videomuz şimdilik bu kadar. Bunun gibi böyle promosyon tarzı videolar olacak. Ayrıyetten oyun videolarıma da kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Deneyen arkadaşlar veya da başka link paylaşmak isteyen arkadaşlar varsa yorumlarda bekleriz. Herkese tek tek cevap yazıyorum. Herkesin yazdığını önemsiyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.